Yere girdim yanlışlıkla. İnanamıyorum, bu kim? Steal a Brainrot oynarken Semih! Güzel bir şey üret lan. Bak yemin ederim gerçek Steal a Brainrot bu. Bak, bakın, baksanıza. Gerçek Steal a Brainrot. Buraya giriyorum. Lan bir dakika. Şuradan giriliyor. Yok lan. Niye gitti? Niye giremiyoruz geri? Az önce, şimdi, şimdi giremiyoruz. Dur bir şuradan deneyeceğim. O nasıl oldu ya? Nasıl oldu? Nasıl? Daha hiç keşfetmedim orayı. Gördüm. Benim üstüme açık ama neyse. Fakirim zaten. Girilmiyor bak. Yemin ederim az önce bir yere girdim ben. Gördünüz hatta direkt kayıda aldım. Orası neresiydi ya? Çok merak ediyorum ya. Şey. Aha bal kabağlı bir şey birisi girdi. Ya o nasıl oldu ya? Keşke şunu Rhino Sabrino'yu alayım. Nasıl girdim ben oraya ya? Orada birisi mi vardı? Ne vardı? Gizli bir yer gördüm. Oha ya. Neyse hadi kapat.